Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel kurabiye tarifiyle sizlerleyim. Dondurma kurabiye, kıyır kıyır, kolay kolay bayatlamayan, ani gelen misafirinize bile hemen çayın yanına pratik hazırlayabileceğiniz kurabiyenin tarifini buyurun malzemeleri birlikte başlayalım. Malzemelerimi hazır ettim. Yoğurma kabımın içine oda ısısında bekletilmiş iki yüz elli gram tereyağımı da hazır ettim. Margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben birazcık fazla yapacağım için malzemeleri de fazla ölçüde kullanacağım. Siz eğer daha az yapacaksınız azaltabilirsiniz. Hemen bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. iki adet yumurta ekleyeceğim. Arzuya göre bir adet de ekleyebilirsiniz. iki adet yumurtayla daha kıyır ve çok lezzetli oluyor kurabiye. Bunu da hatırlatmış olayım. bir su bardağı pudra şekerim, bir su bardağına yakın nişastam var. bir su bardağından bir parmak eksik arkadaşlar. Çok fazla değil. bir su bardağı dolusu da ekleyebilirsiniz. Nişastamız da çok güzel kıyır lezzet verecek. Öncelikle bu malzemelerimi karıştırıyorum şöyle. Oda ısısında mutlaka bekletmiş olmanız lazım. Margarin veya tereyağınızı daha lezzetli olması için. Şimdi unumu da yavaş yavaş ekliyorum. iki su bardağı kadar unumu ekledim. Tabii ki bu yeterli olmayacak. Yavaş yavaş kıvam aldıkça ekleyeceğim arkadaşlar. Üçüncü su bardağı unumu da ekliyorum. Ve bu aşamadan sonrasında elimle yoğurarak devam ediyorum arkadaşlar. Güzel kıvamlı bir hamur olması için yavaş yavaş unumuzu ekleyerek kurabiyemizi kıyır kıyır olması için hamurumuzun kıvamı çok önemli. Bir paket kabartma tozumu da ekledim. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi hamurumuzun kıvamına göre ayarlayalım unumuzu. Kurabiyemizin lezzetli olması için, tam kıvamlı bir hamur olması için yavaş yavaş unumuzu ekleyerek yoğuralım. Evet, hamurum artık oldu. Gördüğünüz gibi yumuşak, çok hafif ele yapışması yeterli arkadaşlar. Hamurumuz kesinlikle çok katı olmamalı. Bir çay bardağına yakın ben kıyılmış ceviz ekledim. Siz arzuya göre fındık da ekleyebilirsiniz veya hiç eklemeseniz de olur. Damla çikolatalarımı da bir çay bardağı kadar ekliyorum. Damla çikolatamı da elimle bu şekilde karıştırıyorum, yoğurmuyorum. Damla çikolatası çabuk eridiği için havada sıcak olduğundan dolayı elimle karıştırmam yeterli. Çok yoğurup da kurabiyenin rengini vermesini istemiyorum. Arzuya göre bir çay bardağından daha fazla ekleyebilirsiniz damla çikolatasını veya daha da az ekleyebilirsiniz.
Damla çikolatamız çok da kolay karıştı arkadaşlar. Kurabiyenizi ekleyeceğiniz zaman damla çikolatasını son ana kadar buzdolapta muhafaza edin. Bu şekilde dışarıda erimemiş olur ve kurabiyenizin rengi daha güzel kıvamlı olur. Hamurumdan bir parça alıyorum ve dondurma kaşığıma yerleştiriyorum. Birazcık bastırdıktan sonra ters çeviriyorum ve yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar kurabiye hamurlarımı. Dondurma kaşığıyla şekil daha şık duruyor bence, güzel olduğu için bu şekilde indim. Tabii ki elinizle yuvarlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Daha ufak dondurma kaşığım vardı ama onu kullanamıyorum. Birazcık bozuk arkadaşlar. Güzel şekil çıkartmadığı için ben de büyük dondurma kaşığımı kullandım. Birazcık e, az kurabiye hamuru çıkacak ama olsun. Toplamda on dokuz adet dondurma kurabiyem oldu. Şimdi arkadaşlar fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ısıttım. İlk önce on dakika yüz yetmiş beş derecede pişireceğim. Sonra yüz yetmiş derecede kurutarak güzel kıyır kıyır olması için ağır ağır pişireceğim. Fansız ayarda orta rafta. Kurabiyelerinizi güzel pişirirseniz daha kıyır ve lezzetli olur. O yüzden ilk önce yüz yetmiş beş derecede, sonra yüz yetmiş derecede kurutarak güzel ağır ateşte pişirirseniz harika olur. Kurabiyelerimiz de pişti. Hemen şimdi altını nasıl pembelik olduğunu size göstermek istiyorum. Bu kıvamda olursa kurabiyeleriniz pişmiş demektir. Şimdi hemen servise hazırlıyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Hemen soğudukça daha güzel kıyır kıyır olacak kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.